Arda Turan Shakhtar Donetsk'in başına geçti ve Shakhtar Donetsk'te amacımız Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak olacak. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Aynı zamanda bir Türk hocayla Avrupa'da şampiyonluk yaşamak istiyoruz. Bunu da başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Zaten Shakhtar Donetsk zamanında UEFA Avrupa Ligi'ni kazanmış bir kulüp, aynı başarıyı elde edebilecek mi? Arda Turan'la hep birlikte göreceğiz bakalım. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kadromuzu görüyorsunuz. Kalemizde Tvardovski, Fesyun, Puzankov, Riznik gibi önemli oyuncular var. Zaten genç bir kadroya da sahibiz. O yüzden potansiyelleri yüksek olan oyuncular olduğunu düşünüyorum. O yüzden de yaşlı oyuncu pek fazla yok. O yüzden hani elimizden geldiğince hani o yaşlı oyuncuları da elimizden çıkaracağız. Pedro Henrique var, Azarov var, Gram var, Diego Arroyo var, Matvienko var, Bondar var, Farnia, Konoplia, Tobias var, Egunialdo var, Marlon Gomez var, Tsukanov var, Nazaria var, Kriskiv var, Bondarenko var, Sudakov takımın en değerli ismi kuşkusuz. Takımımızda muhtemelen bu isim üzerine kuracağız. Şivet bulunuyor. Pedrinho, Kevin, Hulusenko var, Pediak var, Boyurov var, Neverton, Alisson, Kavailas var, Lassina Traore var. Bakalım hangi oyuncular takıma gelecek ve hangi oyuncularla yollarımızı ayıracağız. Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, transferlerimizi yaptık bu arada. Berk Özer'i transfer ettik kaleye. Ardından Pedrinho takımdan ayrıldı. Nazaria takımdan ayrıldı. Matvienko ile yollarımızı ayırdık. Marian Şöhret'i sattık. Toyrov satıldı. Malheiro'yu takımımıza getirdik. Axel Witsel takıma gelmiş oldu. Vinicius Tobias'ı sattık. Pozankov, Hulusenko ve Arroyo ve Petriak da kiralık olarak gittiler. Şimdi ilk 11'imize bir göz atalım hep birlikte. Evet arkadaşlar, ilk 11'imizi görüyorsunuz. İlk 11'imiz bu şekilde olacak ilk sezonda. Bakalım kalemizde Berke Özer, Malheiro, Witsel, Bondar, Pedro Henrique, Bondarenko, Kriskiv, Sudakov, Alisson, Kevin, Elias olacak. Yedeklerimizde bu şekilde görüyorsunuz ki. Şimdi hep birlikte sezon sonuna doğru ilerleyelim. Sezon sonunda bakalım takımımız ligi kaçıncı sırada tamamlayacak, hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, sezon sonuna geldiğimizde Shakhtar Donetsk ligi lider tamamlamış. Bu arada Shakhtar Donetsk'i de Romanya Ligi'ne eklemiş olduk. Dinamo Kiev ile birlikte. Çünkü Romanya Ukrayna'ya yakın ülke olduğu için Romanya Ligi'ne ekledik iki takımımızı da. Ukrayna derbisini de yaşamak adına ikisini de aynı lige eklemiş olduk. Burada kupayı Shakhtar kazanıyor. Dinamo Kiev ile finalde kalmışlar. Burada Atalanta kupayı kazanıyor. Burada Şampiyonlar Ligi'ni Atletico Madrid kazanmış. Avrupa Ligi'ni Beşiktaş kazanmış. Yani üst üste Beşiktaş Avrupa Ligi'ni kazanıyor. Geçtiğimiz Rebuild'de de Beşiktaş'ın bir Avrupa Ligi şampiyonluğu vardı hatırlayacak olursanız. Bu sefer de yine Beşiktaş kazanmış. Burada Chelsea kazanıyor. Panathinaikos'u 2-1 geçiyor. Şimdi hep birlikte oyuncularımızın istatistiklerine bir göz atalım. Evet, oyuncu istatistiklerine geldiğimiz zaman Kevin 24 gol 8 asistlik bir katkısı var. Sudakov 20 gol 12 asist. Alisson 19 gol 12 asist. Traore 14 gol 2 asist. Elias 7 gol atmış. Bondarenko 3 gol 4 asist. Bondar 2 gol 1 asist. Kriskiv 2 gol 4 asist. Azarov 2 gol 1 asist. Malheiro 1 gol 1 asist. Marlon Gomez 1 gol 2 asist. Neverton'un 1 golü var. Konoplia 1 gol 2 asist. Axel Witsel'in 3 asisti bulunuyor. Onun dışında başka da gol katkısı yapan oyuncumuz yok. Şimdi hep birlikte ikinci sezonumuza geçeceğiz. İkinci sezonumuzda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci sezon transferlerimizi yaptık. İsmail Yüksek'i transfer ettik. Konoplia takımdan ayrıldı. Lassina Traore ayrıldı. Marian Farnia ayrıldı. Petriak ayrıldı. Pizzoli'yi transfer ettik. Julio Bertan'ı bedelsiz olarak kadromuza kattık. Deniz Travdowski'yi de kiralık olarak gönderdik. Şimdi hep birlikte oyuncu istatistiklerine bir göz atalım. Evet, şimdi takımımızı görüyorsunuz. Berke Özer, Malheiro, Witsel, Bondar, Henrique, stoper hattımız. İsmail Yüksekön, Bondarenko var. Önlerinde Sudakov, sağ kanatta sol kanatta Kevin, ileri uçta Pizzoli bulunuyor. Bakalım bu oyuncularımız ikinci sezonda neler yapacaklar hep birlikte göreceğiz. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerimizi öğrenelim. Evet, Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerimiz de şu şekilde. Marsilya ile oynayacağız. Akabinde Celtic ile oynayacağız. Daha sonrasında AEK ile oynayacağız. Sonrasında Napoli ile oynayacağız. Napoli ile birlikte Juventus'la oynayacağız. Akabinde Barcelona ile oynayacağız. Sonrasında Paris Saint-Germain ve Kulüp Brugge ile oynayacağız. Bakalım. Devre arasına doğru simülasyon yapacağız. Devre arasında bakalım Shakhtar Donetsk ilk 8'e kalabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve Şampiyonlar Ligi etabını 26. sırada tamamlıyoruz ve böylelikle Şampiyonlar Ligi'nden elenmiş oluyoruz. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Ve sezon sonunda yine Shakhtar 1. sırada yerini alıyor. Dinamo Kiev'de 4. sırada yerini alıyor bu arada. Evet, bu sefer kupayı kaybetmişiz. Süper Kupayı Atletico Madrid kazanmış.
Şampiyonlar Ligi'ni Milan kazanmış. Avrupa Ligi'ni Tottenham kazanmış. Konferans Ligi'nde Fiorentina kazanıyor. Bakalım bizim oyuncuların gol ve asist katkıları nasılmış, hep birlikte ona bir bakalım. Evet, baktığımız zaman Kevin 36 gol 7 asistlik bir katkı yapmış. Alisson 24 gol 12 asistlik bir katkısı var. Piccoli 13 gol atmış. Sudakov 10 gol 7 asist. Kaloas 8 gol 1 asist. Gomez'in 6 gol 5 asistlik bir katkısı var. Malheiro 3 gol 4 asist. Tsukanov 3 gol 6 asist. Pedro Henrique'nin 2 golü var. İsmail Yüksek 2 gol 2 asist. Eguinaldo 2 gol 1 asist. Graham'ın 2 gol, Azarov 1 gol, Neverton 1 gol, Chrissy 1 gol 3 asist. Gocholaşvili'nin 1 gol 1 asistlik bir katkısı var. Bondar 1 asist. Bondarenko 10 asist yapmış. Witsel'in de bir asisti bulunuyor. Şimdi 3. sezonumuza geçeceğiz. Bakalım 3. sezonda bizi neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, 3. sezonumuza geldi. Bize sadece 2 transfer yaptık. Tuta ve Chris Tuta'yı transfer ettik. Chris Çift'e sattık bu arada. Şimdi hep birlikte takımımızın kadrosuna bir göz atalım. Evet, takımımızın son hali bu şekilde. Şimdi baktığımız zaman kadromuz bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi. Yani değişiklikler de hiç yapmadık neredeyse ve bu şekilde oynayacağız. Avrupa'daki rakiplerimizi hep birlikte öğrenelim. Evet arkadaşlar, Avrupa Ligi'ndeyiz ve rakiplerimiz Braga ile oynayacağız. Sonrasında STVV diye bir takım var. Onunla oynayacağız. Daha sonrasında Eintracht Frankfurt var. Sonrasında Marsilya var. Marsilya'dan sonra Rennes'le oynayacağız. Trabzonspor'la oynayacağız. Fiorentina ve Hoffenheim'le oynayacağız. Bakalım bu maçları geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, 3. sezonumuza geldiğimizde Shakhtar Donetsk yine şampiyon oluyor. Tebrik ediyoruz. Dinamo Kiev'de ikinci sırada. Kupayı kaybetmişiz. Kupayı kazanamamışız. Süper Kupayı Tottenham kazanıyor. Şampiyonlar Ligi'ni Leverkusen kazanıyor. Avrupa Ligi'ni Marsilya kazanıyor. Bakalım biz nerede elenmişiz, ona bir bakalım. Avrupa Ligi'nde 5. sırada tamamlamışız lig etabını ve son 6 turuna yükselmişiz. Son 6 turunda rakibimiz Olympiakos olmuş, 5-0'da geçmişiz. Çeyrek finalde Napoli'ye penaltılarla eleniyoruz. Burada da Atalanta kupanın sahibi oluyor. Şimdi hep birlikte oyuncu istatistiklerine bir göz atalım. Evet, burada oyuncu istatistiklerine baktığımızda Alisson 26 gol 7 asistlik bir katkısı var. Kevin 20 gol 14 asist, Sudakov 17 gol 12 asist, Piccoli 17 gol 2 asist, Kao Elias 8 gol, Marlon Gomez 7 gol 13 asist, Tusukanov 7 gol 13 asist, Malheiro 5 gol 1 asist, Pedro Henrique 3 gol 3 asist, Tuta'nın 2 gol 1 asist bir katkısı var. Bondar 2 gol atmış. Neverton 2 gol 2 asist. Azarov'un 1 golü var. Berk Özer 1 asist yapmış. Bondarenko 1 asisti var. Egunaldo'nun 1 asisti var. İsmail Yüksek'in 2 asisti bulunuyor. Goçoleşvili'nin de 2 asisti bulunuyor. Onun dışında başka gol asist katkısı yapan oyuncumuz yok. Şimdi 4. sezonumuza geçeceğiz. Bakalım 4. sezonda bizi neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, 4. sezonumuzda Alessandro ve Kolerakis'i takımımıza kattık. Neverton'u takımdan gönderdik. Şimdi hep birlikte ilk 11'imize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, ilk 11'imiz bu şekilde. Kalemizde Berke var. Sağ bekte Malheiro, Alessandro, Bondar, Pedro Henrique, Gomez, Bondarenko, Sudakov, Alisson, Kevin ve Piccioli oynayacak. Bakalım bu kadroyla birlikte sezon sonunda ligi kaçıncı sırada tamamlayacağız? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi hep birlikte Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerimizi hep birlikte öğrenelim. Evet, şimdi rakibimiz Atletico Madrid olmuş. Daha sonrasında Villarreal'le oynayacağız. Sonrasında Bayer Leverkusen'le oynayacağız. Daha sonra Galatasaray rakibimiz bu arada. Dinamo Zagreb'le oynayacağız. Manchester United'la oynayacağız. Borussia Dortmund'la oynayacağız ve Milan kulübüyle oynayacağız. Bakalım devre arasına kadar bir simülasyon yapalım. İlk 8'e girebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve lig etabını 4. sırada tamamlıyoruz ve son 16 turuna yükseliyoruz. Bravo çocuklar, tebrik ediyoruz. Evet, son 16 turunda rakibimiz Leipzig oldu. Bakalım Leipzig'i geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Şimdi hızlıca bir simülasyon yapıyoruz. 3-2 kaybediyoruz bu arada. Aa. Bakalım Piccioli gol atmış bizde. Elias'ın golü var. Watkins, Baumgartner ve Watkins'in golleri var. Bakalım rövanş müsabakası sonuçlanacak. Hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve rövanşı 3-1 yenerek çeyrek final yükseliyoruz. Bravo çocuklar. Alisson, Piccioli ve Piccioli 2 gol atmış. Mosikin de Leipzig'in golünü atmış. Ve böylelikle çeyrek final yükseliyoruz. Bravo çocuklar. Çeyrek finalde rakibimiz Paris Saint-Germain oluyor. Bakın Paris Saint-Germain'i geçip yarı finale yükselebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım.
Şimdi hızlıca simülasyon yapacağız. Ve ilk maçı 3-2 kaybediyoruz. Bu arada Alisson ve Elias'ın golleri var. Paris Saint-Germain'de de Neves, Gyökeres ve Rovella'nın golleri var. Bizde de Alisson bu arada sakatlık geçirmiş. Rövanş müsabakası nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve sezon sonuna geldik. Ligde şampiyon olmuşuz. Tebrik ediyoruz. İkinci sırada Dinamo Kiev 59 puan toplamış. Kupayı da Shakhtar kazanıyor bu arada. Süper Kupayı Leverkusen kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ni Inter kazanmış bu arada. Biz size bakalım nerede elenmişiz. Çeyrek finalde elenmişiz. Shakhtar Donetsk Paris Saint-Germain'le eşleşmiş ve 6-4'lük skorla elenmişiz burada. Evet, burada Avrupa Ligi'ni Atalanta kazanıyor. Burada ise Young Boys kazanıyor. Bakalım oyuncuların gol ve asist katkıları nasıl, hep birlikte ona bir bakalım. Evet, oyuncu istatistiklerini görüyorsunuz şu anda. Kevin 32 gol 10 asist. Alisson 29 gol 9 asist. Marlon Gomez 26 gol 11 asist. Piccoli 16 gol 1 asist. Sudakov 14 gol 15 asist. Elias 9 gol 1 asist. Bondar 5 gol atmış. Bondarenko 3 gol 4 asist. Malheiro 2 gol 12 asist. Alessandro 2 gol. Eguinaldo 2 gol. Kolerakis 1 gol. Pedro Henrique 1 gol 5 asist. İsmail Yüksek 1 gol 2 asistlik bir katkı yapmış. Graham'ın da bir asisti bulunuyor. Azarov da bir asist yapmış. Onun dışında Tsukanov da bir asisti bulunuyor. Şimdi hep birlikte 5. sezonumuza geçeceğiz. 5. sezonda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, bu sezon baktığımız zaman Maximilian Beier ve Quentin Timber'ı takımımıza kattık. Karşılığında da Bondarenko ile Piccoli takımdan ayrılmış oldu ve böylelikle takımı biraz daha güçlendirmiş olduk. Şimdi ilk 11'imize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, takımımızın 11'ini görüyorsunuz şu anda. Takımımızın 11'inde kalede Berke, savunma sahanda Malheiro, defans ortası Alexandro Kolerakis, sol bekte Pedro Henrique, Timber, Gomez, Sudakov, Alisson, Kevin ve Beier 11 ile sahada olacağız. Şimdi hep birlikte Avrupa'daki rakiplerimize bir göz atalım. Evet, bu sezon Avrupa Ligi'nde mücadelemizi vereceğiz. Rakiplerimiz arasında PAOK'u görüyoruz, Bologna'yı görüyoruz, Brøndby'yi görüyoruz. Sonrasında Porto'yu görüyoruz. Porto rakibimiz olmuş, Roma rakibimiz olmuş, Kopenhag rakibimiz olmuş, Apoel rakibimiz ve son olarak da Wolfsberger rakibimiz olmuş. Bakalım şimdi devre arasına doğru simülasyon yapacağız. Devre arasında bakalım ilk 8'de kalmayı başarabilecek mi takımımız, hep birlikte göreceğiz. Ve böylelikle lig etabını lider tamamlıyoruz. Tebrik ediyoruz ve böylelikle son alt turuna Direkt yükselmiş olduk. Bravo çocuklar, tebrik ediyoruz. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapacağız. Bakalım sezon sonunda Shakhtar Donetsk Avrupa Ligi'nde final oynayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, şimdi ligde ikinci sırada yerimizi tamamlıyoruz. Bu sefer Steaua Bükreş. Şimdi ligde ikinci sırada yerimizi alıyoruz. Bu sefer Steaua Bükreş lider olmuş. Kupanın Anatolia'yı da kaybetmişiz bu arada. Süper Kupayı Inter kazanmış. Şampiyonlar Ligi finali Arsenal ve Juventus arasında gerçekleşecek. Avrupa Ligi'nde finale kalmışız. Rakibimiz de Monaco olmuş. Bakalım son alt turunda kimlerle eşleşmişiz ona bir bakalım. Son alt turunda rakibimiz Lyon olmuş. 4-2 ile geçmişiz. Çeyrek finalde Newcastle'ı 5-2 ile 5-4 ile geçiyoruz. Yarı finalde Liverpool'u elemişiz. 4-3 ile geçmişiz total skorda. Ve finalde de rakibimiz Monaco olmuş. Konferans Ligi finalinde de Napoli ile Konferans Ligi finalinde ise Napoli ve Aston Villa karşı karşıya gelecek. Bakalım bizim oyuncuların gol ve asist katkıları nasılmış, hep birlikte ona bir bakalım. Evet, gol ve asist katkılarına baktığımızda Beyer 34 gol 4 asist bir katkı yapmış. Alisson 28 gol 16 asist. Sudakov 25 gol 21 asist. Kevin 24 gol 10 asist. Malheiro 7 gol 4 asist. Marlon Gomez 4 gol 6 asist. Quentin Timber 4 gol 5 asist. Eguinaldo 3 gol. Elias 3 gol. Alexandro 1 gol 1 asist. Kolerakis 1 gol 2 asist. Pedro Henrique 1 gol 2 asist. Azarov'un 1 golü bulunuyor. İsmail Yüksek 1 gol 2 asistlik katkısı var. Goçaleviş'in 1 asisti bulunuyor. Bondar'ın da bir asisti bulunuyor. Ve şimdi hep birlikte final müsabakasına geçeceğiz. Bakalım finalde rakibimiz Monaco'yu geçip Avrupa'da şampiyonluk yaşayabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Bakalım Shakhtar Donetsk Avrupa Kupası'nı kazanabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Daha evvelden kazanmışlığı vardı. Şimdi Alisson topun başında. Alisson, uf kaçırdı Alisson. Kaptı Malheiro. Malheiro'dan Beyer. Beyer'den Sudakov. Sudakov gidiyor. Sudakov gidiyor. Sudakov vuruyor. Oy, Sudakov. Sudakov 1-0. 1-0 Sudakov. Çok uzaklardan vurdu Sudakov. 1-0 öne geçiriyor takımını.
21 metre mesafeden vurmuş. Helal olsun. Ve 1-0 öne geçiyoruz. Quinten Timber. Şimdi Beyer. Beyer gidiyor. Beyer. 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 Majeski. Gomez. Alexandro. Sudakov. Ortası. Kafa çok kötü bir yere. Ve penaltı mı? Yok, offside. Ronaldo çok güzel. Alisson. Tekrar Beyer. Alisson'a gidiyor. Alisson. Alisson. Çok yoruldu Alisson. Kevin'e geldi. Majeski nasıl kurtardı öyle? Evet, Kevin'le gidiyoruz. Kevin gidiyor. Kevin. Kevin. Kevin pası. Sudakov ve gol. 2-0. Kaleciyi güzel şaşırttık. Güzel şaşırttık kaleciyi. 2-0'ı bulduk. Sudakov. Sudakov. Sudakov hat-trick'e mi gidiyor Sudakov? Sudakov hat-trick'e mi gidiyor? Majeski kurtardı. İzin vermiyor Majeski. Alessandro Majeski kurtardı. Ve ilk yarı bitiyor bu arada. İlk yarının sonucu 2-0'lık üstünlüğümüzle sonuçlanıyor. Bakalım ikinci yarı bizi neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz. Ve ikinci yarıya geçtik. Şimdi Sudakov gidiyor. Sudakov. Timber. Şimdi Kevin. Kaleci Majeski. Jacobs. Maino. Maino. Gnonto. Şimdi Bravo. Bravo gidiyor. Bravo'dan Delap. Delap'a vurdurtmayın. Çok iyi. Şimdi Berke. Alessandro. Malheiro. İsmail Yüksek. Sudakov. Sudakov'dan Beyer'e. Beyer gidiyor. Beyer. Beyer gidiyor. Beyer. Beyer çok kötü vurdu. Vurdurtmadı hatta. Öyle bir şey oldu herhalde. Dakika 70 şu anda. Sudakov gidiyor. Sudakov. Çok güzel pas. Şimdi Alisson'a. Alisson oradan vurursa atlarız. Çok kötü vurdu Alisson.
Şimdi Kevin. Kevin'dan Beyer. Beyer gidiyor. Beyer. Alisson. Alisson ortası. Mark Beyer'e gelmedi. Şimdi Kevin. Beyer. Pedro Henrique. Pası veriyor İsmail Yüksek'e. İsmail Yüksek kaptırdı. Delap. Delap. Delap'a vurdurtmayın. Heh, çok iyi. Bondar. Şimdi Beyer. Şimdi Sudakov. Sudakov gidiyor tekrar. Sudakov yine attı. 3 yaptı. Sudakov. Sudakov'la 3'ü buluyoruz. Sudakov. 3-0 oldu. 3-0. Sudakov'la 3-0'ı bulduk. Evet, maç da bitiyor. 3-0'lık sonuçla Avrupa Ligi'ni kazanıyoruz. Tebrik ediyoruz. 2009 yılında da kazanmıştı. 20 yıllarının ardından tekrardan Avrupa Ligi'ni kazanıyor. Tebrik ediyoruz Shakhtar Donetsk'i. Bravo çocuklar. Avrupa Ligi'ni kazanıyoruz. Gönül isterdi ki Şampiyonlar Ligi'ni kazanalım ama Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak bir hayli çok zordu. Özellikle de Romanya Ligi'nde oynuyorsanız hani bütçe anlamda da oldukça zordu. O yüzden de Avrupa Ligi'ni kazanmamız bile yani büyük başarı diyebiliriz. Arda Turan Avrupa Ligi'ni kazanıyor böylelikle. Şimdi takım kaptanı Sudakov kupayı kaldıracak. Ve şampiyon Shakhtar Donetsk, tebrik ediyoruz. Bravo çocuklar. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Başka ne tür bir videosu görmek istiyorsanız da mutlaka yorumlar kısmına yazın. Yorumları da mutlaka okuyorum ve değerlendiriyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.